Zoom. İlk kırkı alıyorum şu anda. Benim gördüğüm ilk kırkı. Eller kaldırın. Alıyorum şu anda.
Yapıştır.
Raşit seni görüyorum şu anda. Raşit elini kaldır.
Ben de geldim.
Evet, fotoğraf çekiyoruz şu anda.
Evet, tamam.
Herkese merhabalar. Birinci kareyi aldım. Evet, ikinci kareye geçiyorum. Dört tane kare var. Evet, geldik şu anda ikinci kareye. Burası bayağı dolu. Herkes kamerası açık burada. <clears throat> Elleri kaldıralım. Çok güzel. Çok güzel. Abi efsane ya. Nurgül Hanım elleri kaldırmadınız. Görüyorum. Çekiyorum. Evet. Üçüncü kare, üçüncü kırka geçiyorum şu anda. Kimin üçüncü kırkta olduğunu göremiyoruz şu anda.
Yok.
Ceyhun var.
Ben her seferinde el kaldırıyorum.
Eller havaya, eller havaya, eller havaya, eller havaya. Çekiyorum.
Yok yok.
Emre, Emre Erdem elleri kaldır.
Yani bizim bölümden bir çocuk şey.
<laughs> Evet. Emre de kaldırdı. Başka kim var? Elleri kaldıralım. Çekiyorum. Hoppa, çektim burayı da. Şimdi geliyoruz son kareye, son dörtlüye. Zafer Yolcu. Cem Tezgör. Sevgiler, elleri kaldıralım. Cem. Burada kamera az. Emre yine sen buradasın ya bu arada Emre Erdem. Metin abi sen de elini kaldır. Metin abi.
Demin çektim sandım. Deminden beri kaldırıyorum elimi.
Çektim tamam.
Okey, hazır mıyız?
Evet. Hazırız hocam. Hazır, hazırız. Herkes hazır mı?
Türkçe şarkı. Deriko saçın örmezler, deriko saçın örmezler, seni bana vermezler, seni bana vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahey. Deriko saçın iki kat, deriko saçın iki kat, kes birini bana, kes birini bana at. Kaşlar kara, deriko gözler ela.
Kız annenden izin al, kız annenden izin al, gel bu gece bende kal, bu gecede bende kal. Geriko kaşlar kara, deriko gözler helal. Türkçe şarkı. Şimdi bu şarkının normali modern modern folk çıktığı zaman
Bir alkış yapalım hocam, alkış yapalım. Bravo size. Bravo size.
koy verdin gittin beni, o koy verdin gittin beni.
Hocam Karadeniz'e girdiniz şu anda, beni kalplerimiz şu anda coşuyor.
Allah'ından bulasın, o Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, o kimse almasın seni ya yine bana kalasın. Kimse almasın seni, o kimse almasın seni, o yine bana kalasın. Yanlış söylüyorsam düzeltin. Sevdiğim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. İstanbul'la ilgisi oldu ama. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevdiğin böyle ağlar, sevdiğin böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? O sevdiğin böyle ağlar, sevdiğin böyle ağlar. Gelevere deresi, oy gelevere deresi. İki dağın arası, o iki dağın arası. Yüzünden silinmesin, o yüzünden silinmesin.
Ne?
Bıçağımın yarası. Yüzünden silinmesin, o yüzünden silinmesin. Bıçağımın yarası.
Sevdiğim senin aşkın, ciğerleri sağlar.
Ciğerlerim.
Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevdiğin böyle ağlar, sevdiğin böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevdiğin böyle ağlar, sevdiğin böyle ağlar.
Hocam alkış. Kocaman alkış.
Şimdi bakın ben Karadeniz lehçesini bilmiyorum. Ben İzmir'de kaldım. Da eskiler bunlar. Ben müziğini bazılarını unutmuş ama deneriz.
Tamam hocam.
Galiba böyle çalıyordu.
Arkanızda ODTÜ var hocam. Evet, ODTÜ var. Gece karardı. Yurtlardayız.
Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar, çektiğim çileler, Anadolu'yum, tanır mısın? Halı turnam haber etti, bizim köyde ölen var mı? Mezarın kendi kazmış, Anadolu'yum, tanır mısın? Bu site fena değilmiş bir şeyler. <laughs> Mezarın kendi kazmış, Anadolu'yum, tanır mısın? Gayri anan kulun olmuş, dağlarından fidan vermiş. Okuyamıyorum. Gah ağlar gah gülermiş, Anadolu'yum, tanır mısın?
Dağlar gah güler mi? Anadolu'yum, tanır mısın? Şafakta pusluyum. Allah şafakta pusluyum. Dağlı dağlar delisiyim. Asi dağlar. Ve yürekleri dolmuşum. Anadolu'yum. Tanır mısın? Öner misin? Ve yürekler dolusuyum. Anadolu'yum. Öner misin? Bilen varsa söylesin, ben çalayım.
Dinleyelim.
Hadi fabrika olsun ya, boş ver ya. Endüstri mühendisiyiz abi.
Çok güzel.
İçimiz içimiz açılsın biraz.
O fabrika deyince bir tane fabrika ile ilgili Türkçe şarkı var. Onu söyleyeceğiz, söyleyeceksiniz diye düşündük ama bilmiyorum. Dinliyoruz sizi hocam. Alkışlarla.
Um, benim, benim ses açık mı bakayım? Açık.
Açık açık hocam, açık. Biz duyuyoruz.
<clears throat> Ain't no use to sit and wonder why, babe. Don't matter anyhow. Ain't no use to sit and wonder why, girl. If you don't know by now. When your rooster crows at the break of dawn, look out your window and I'll be gone. You're the reason I'm traveling on, so don't think twice, it's all right. Ain't no use in turning on your light, babe. A light I've never known. Ain't no use in turning on your light, girl. I'm on the dark side of the road. Still, I wish there was something you would do or say to try to make me change my mind and stay. I never did much talking anyway, so don't think twice, it's all right. I'm walking down that long and lonesome road, babe. Round about I can't tell. Goodbye is too good a word, gal. I'll just say fare thee well.
I'm not saying you treated me unkind. Could have done better, but I don't mind. You kind of wasted my precious time. But think twice, it's all right. Ain't no use in calling out my name, gal, like you've never done before. Ain't no use in calling out my name, babe. I can't hear you anymore. I'm thinking of wandering all the way down the road. I once loved a woman, a child, I'm told. I gave her my heart, but she wanted my soul. But don't think twice, it's all right.